Merhaba. FİBROİDANNE kanalıma hoş geldiniz. Bu bir bomba patladı. Size şimdi ne tanıtacağım? Birinci sınıflar için bir destek paketi yapmıştım. Aslında bu oyunların tek tek tanıtımları var. Ama hepsinin bir arada olduğu bir tanıtım istediniz. Sizi mi kıracağım? Hemen çekiyorum. Şimdi neyle başlayalım? Önce Tik Tak Bom'la başlayalım. Birinci sınıf herhalde e, okul yıllarımızın en önemli e, sınıfı. Çünkü okulu orada seveceğiz. Çünkü okuma, yazma, matematik, e, arkadaş ilişkileri ilk kez orada öğreneceğiz. İlk kez öğretmenle tanışacağız. E, ilk kez etkinliklere katılacağız. İlk kez annemizden, babamızdan, evimizden ayrı uzun saatler geçireceğiz. E, geçireceğiz diyorum çünkü e, birinci sınıf anne babalar için e, tekrar bir okul hayatının başlaması demek. Bu süreci nasıl eğlenceli kılabiliriz? Çocuklara kitaba, deftere boğmadan, ödevlere boğmadan eğlenceli bir şekilde okuma yazmayı, matematiği, problem çözme becerisini, arkadaşlarıyla ilişkilerini nasıl çözebiliriz, nasıl kolaylaştırabiliriz? Ben sizin için oyunlar hazırladım. Çok alan oldu, çok da memnun kalanlar oldu. Çünkü ben bunu ticaretten öte tamamen bir anne içgüdüsüyle hazırladım. Başlayalım. Tik Tak Bom. En sevilenlerden biri. Şöyle. Şimdi içerisinden bir adet bombamız çıkıyor. Bu bomba e, dakika ayarlı ama ne zaman çalacağı belli olmayan bir bomba. Bu tetikleyici oluyor. Çocuğu oyunun içine çeken materyal bu. Biz de öbür taraftan çocuğa e, oyunla birlikte neleri vereceğiz? Şimdi şöyle e, diğer kartı da göstereceğim. Hem görsel hem de ses hece kartları var bunun içerisinde. Ee, önce şöyle kısaca bunu anlatmak istiyorum. Burada görsel kartlar var. Diyor ki yatak odasında, in the bedroom, e, İngilizce, e, e, Almanca ve e, Fransızca olması gerekiyor. Çok emin olamadım. Kusura bakmayın. E, evet, Fransızca. Kuaförde, pazarda, e, dikiş kutusunda, bavulda, buzdolabında gibi görsel kartlar var. Öncelikle bununla, bu oyunla, yani bu kartlarla kelime haznesini geliştirebiliyorsunuz. Hızlı düşünme becerisini geliştiriyorsunuz. Nasıl oynanıyor? Kartı ortaya koyuyorsunuz. Kalabalık ya da az kişiyle fark etmez. Bombayı başlatıyorsunuz.
Şöyle yapalım. Ee, siz diyorsunuz ki yatak odasında abajur bulunur, diğer kişiye veriyorsunuz. Yastık bulunur, diğer kişi alıyor. Yorgan bulunur, diğer kişi alıyor. Gardırop bulunur, diğer kişi alıyor. Böyle döndürüyorsunuz. En son bomba kimde patlarsa bunun dakikasını bilmiyorsunuz. Bomba kimde patlarsa kart onda kalıyor. En çok kartı e, kazanan da oyunu kaybetmiş oluyor. E, bu şekilde işte bakın hala bomba çalıyor. E, bir ses bombası bu, korkmayın. E, ama çocukları çok ciddi anlamda tetikliyor. Bizi e, bu dönem, yani e, birinci sınıfta önemli e, önemli kılan ve e, ilgilendiren kısım burası. Bomba sussun diye biraz oyalandım. Önemli kısım burası. E, bu oyun sadece birinci sınıfta değil, tüm hayatı boyunca çok keyifle oynayabileceği bir oyun. Atın çantanıza topu, e, bombayı ve kartları her yere götürün. Arabada oynayın, sahilde oynayın, parkta oynayın. Şimdi bizi ilgilendiren taraf bu taraf dedik. Fazla uzatmıyorum. Burada e, harfler var. Yani sesler. Biliyorsunuz artık ses olarak öğreniyorlar. E sesi. E sesinin yazılışı, el yazısıyla yazılışı ve büyük yazılışı var. Bununla başlayan bombayı başlatıyorsunuz. Başında, içinde ve sonunda E sesi olan kelimeler türetmeye başlıyorsunuz. En çok yapılan aktivite değil mi birinci sınıfta? E, la, la, le, el, ele geliyorlar gibi E ile e, söylemeye başlıyorsunuz. Sonra L yine e, içinde, başında, sonunda. A, K, I ve N. E, lakin oldu değil mi? İlk ses grubumuz. Bununla cümleler kurdurabilirsiniz. Bombayla, kartla, yani sadece oyunu e, bu anlattığım şekilde oynamanıza gerek yok. Hemen elekinle e, kartları verirsiniz, bombayı başlatırsınız, kartları bu şekilde koyarsınız. Bir kelime yazmasını istersiniz. Bomba süresi bitene kadar kaç kelime yazacak? Aynı zamanda burada yazmasını isteyebilirsiniz. Yani bu materyalle birçok birçok oyun üretebilirsiniz. Ve bu bomba sayesinde tüm bu oyunlarda müthiş eğlence katacaksınız. Buna da emin olun. Bunu yaptık. Sonra bakın ça, ne gösterelim? T, yani içinde, başında, sonunda T olan bir kelime söyleyecek. S, ak gibi e, ciddi anlamda birinci sınıfa destek olan bir materyal. Paket içerisinde çok çok uygun fiyata geliyor. E, aldığınızda çok uzun yıllar oynayacağınız bir oyun. Kısaca böyle, çok uzatmak istemiyorum. Çok söylenecek şey var ama e, yine sorunuz olursa yorum bırakabilirsiniz.
Tik tak bom böyle. Bunu koyalım. Şimdi Sorti benim çok önemsediğim bir oyun. Bu ne öğretecek? Okuma yazma matematik yok bunda demeyin. Bu e, her çocuğun üç yaşından beri bence oynaması gereken bir oyun. E, ama ilkokulda e, almamış olanlar için mutlaka pakete ekledim. Bunun içerisinde üç farklı kitap var. dört yüz seksen farklı oyun var. üç kitap düzey düzey. Birinci düzey, ikinci düzey ve üçüncü düzey olarak üç farklı kitabı var. Ne yapıyoruz bunda? Size kitapçıkta şimdi detaylı göstereyim bunu. Çünkü e, tek tek videoları izlemek size zor geliyor. Şöyle düzey bir, düzey iki ve düzey üç. Düzey birden göstereyim hemen size. Şimdi şöyle kitapçıkta size bir şema veriyor. Bu şemayı bu taşlarla buraya diziyor. Dizerken görsel algısı ve dikkati gelişiyor. Sonra bu kırmızı parçayı bakın burada bir çıkış kapımız var. Bu çıkış kapısından çıkartmaya çalışıyor. Taşları, yeşil taşları aşağı yukarı sağa sola ittirerek. Bu hiç kolay olmuyor. Ama bir süre sonra artık problem çözme becerisi geliştiği için düzey üçü bile e, evet uzun sürecek ama zorlanmadan, yani severek yapmış olacak. Sorti bağımlıları var. Eğer bu bağımlıları izliyorlarsa mutlaka yorum yapsınlar. E, bunu dizdi, çıkarttı. Ne gelişti? Çocuğumuzda ne oldu? Asıl önemli olan burası. Ee, şöyle hemen kapatayım ve anlatayım size. Problem çözme becerisi, analitik düşünme, sorunlara çözüm üretme, ee, başladığı işi bitirme. Bu çok önemli. Çünkü çocuklarda en çok yaşadığımız problem bu. Başladığı işi bitirmiyorlar. Çünkü teknoloji çocukları, her şey çok hızlı akıyor ve bu oyunlarda hızlı akan oyunlar olduğu için özellikle tercih ettim. Yani tablete tercih edilebilen oyunlar bunlar. Sonra ne kazanıyor bu oyunla? Başladığı işi bitirme yeteneği. Ee, başarıya giden yolda azim duygusunu tetikliyor. Bakın burası çok önemli. Yani çocukların birçoğu, istisnaları, e, istisnalar hariç diyeyim, o kırmızı parçayı çıkartmak için büyük savaş veriyorlar. Yani başarmak için mücadele etmenin önemini bu oyunla kazanıyorlar. Bu oyunu alın arkadaşlar. Siz de çok seveceksiniz. Çocuğunuza oynaması için fırsat verin sadece. Çünkü büyükler eline aldığında bırakamıyorlar. Ee, yarışmalar yapabilirsiniz. İlerledikten sonra süre tutarak yapabilirsiniz. Kaç dakikada yaptı? Mesela birinci düzey birinci oyunu yaptı. E, ilerledi. Kaç dakikada çözdü? Sonra e, bir ay sonra kaç dakikada çözebildi? İki ay sonra kaç dakikada çözebildi? Çünkü bu oyunu ezberleme şansı yok. Bu oyun çok tavsiye ettiğim bir oyun. Birinci sınıfta da aynı zamanda öğretmenine odaklanmasını sağlayacak bir oyun. Yani çocuklar, özellikle algısı dağınık çocuklar, öğretmeni dinlemekte, öğretmen bir şey anlatırken ona odaklanmakta zorluk yaşıyorlar. Ama bu oyunla birlikte öğretmene odaklanmayı, sağında solunda olan şeylerden kendini soyutlamayı öğrenecekler, emin olun. Beğenmezseniz paranız da iade, öyle söyleyeyim. Sonra Şöyle çekeyim daha rahat göstermek için. Harf A B çok eğlenceli. Yani böyle deftere yazmak çocuklara biraz sıkılma duygusu yaratıyor. Yani zaten hepsi çok sıkılgan. Harf A B'de çok avantajlı bir durum var. Yaz sil kalemi var. Şöyle bu tarz şeyleri yazmayı küçüklükten beri hepsi çok seviyordur zaten. Benim sekiz buçuk yaşındaki oğlum dahi hala çok seviyor. Yaz sil onlara eğlenceli geliyor. <coughs> Affedersiniz. Büyük harf, küçük harf yazımı ve bununla başlayan mesela arı, at, araba, ayakkabı. Burada devamını yazıyor. Yine arkada bununla ilgili bir etkinlik var. Bunu sene sonuna kadar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunların şöyle bir avantajı var. Ee, okul bitti, yaz tatiline girdi. Yaz tatilinde özellikle birinci sınıftan ikinci sınıfa geçerken öğrendiğini unutma çok fazla yaşanıyor. İkinci sınıf öğretmenleri genelde bundan bahsediyorlar. Yaz tatili boyunca zaman zaman bu etkinliklerle unutmasını da engelleyeceksiniz. En güzel yanlarından biri de alfabe kitabı. Bu çok güzel. Her harfe şöyle göstereyim. Renkli o e, harfin geçtiği hikayeler yazılmış. A. Avcının biri bir kuş yakalamış, kuş konuşmaya başlamış diye A harfini renkli şekilde yazdığı hikayeler var. Bu hikayeler çocukların zihninde A harfinin nerelerde geçtiğini, hangi kelimelerde kullanıldığını çok rahatlık şekilde akıllarında kalacak şekilde hazırlanmış bir kitapçık. Bu da zaten içerisinde çok uygun fiyata geliyor. Bedensel, kinestetik, ses hissettirme, görsel dikkat, dil gelişimi sağlıyor. Ve benim en sevdiklerimden biri, gel ben hepsini çok seviyorum değil mi? En çok bu kelimeyi kullanıyorum herhalde. elli dört tane kartı olan yeni nesil isim şehir oyunu. Ee, bu çok hani bütün yaşların kullanacağı bir oyun ama ben birinci sınıfta bu oyunu çok önemsiyorum. Nasıl mı oynanıyor? Böyle nasıl oynanır? Örnek kelimeler kitapçığı da çıkıyor içerisinden. Bundan da faydalanabilirsiniz. Ben size şöyle oynanışını anlatacağım. Emin olun çok seveceksiniz. Şimdi e, biz çok oynadığımız için bak çekimden önce keşke düzelseymişim. E, şöyle kartları koyuyoruz. Şöyle yapayım size. E, evet. Şöyle koyduk. E, bir dakika. Yanlış yaptım. Şöyle harfler gelecek şekilde koyuyoruz. Şunu açtık. Burada dedik ki yemek. Yemek ne renk? Mavi. Burada hangi harf var? Şöyle göstereyim. Görüldüğünü sanıyorum. Kusura bakmayın. Açtık. Burada mavi yemek var. Burada hangi harf mavi? F, F. Yani F. F harfi mavi. Mavi ile baş, e, özür dilerim. F ile başlayan bir yemek ismi söyleyecek. Fasulye.
Geçtik. Hızlı bir şekilde ilerleyebilir oyun. Şurada hayvan çıktı. Ne renk? Yeşil. Burada K harfi yeşil. K yani. K ile başlayan bir hayvan ismi söyleyecek. Kaplan. Sese farkındalık kazanıyor. Farkında mısınız? Çevirdik yeşil bitki. N ile başlıyor. Çevirdik yeşil meslek M ile başlıyor. Çevirdik şehir kırmızıyla başlıyor. Ve burada kırmızıyla bir harf var. H. Hatay. Çocuklar kelime haznesi geliştiriyorlar. Sesleri tanıyorlar. Hangi harf hangi e, yemekte, şehirde, nesnede, eşyada, bitkide var öğreniyorlar. E, bununla sonsuz oynuyorsunuz zaten. Her seferinde farklı şeyler geliyor e, ve bitmiyor oyun. Çok eğlenceli, çok keyifli. Mutlaka her evde olsun. Yine bunu da kutusuyla taşımak zorunda değilsiniz. Koyun çantanıza, piknikte, gezmede, çocuklarla bir araya geldiğinizde ellerine telefon, tablet vereceğinize alın bu materyali, koyun önlerine, çok keyifli, eğlenceli, kahkaha dolu vakitler geçirsinler. Özellikle de birinci sınıfta sesleri e, tanımaları için çok keyifli bir oyun. Sonra bunu kapatalım. Hızlı matematik oyununa gelelim. Matematikte birinci sınıfta özellikle okul öncesinde gitmemişse eğer çocuğunuz, e, ki gittiyse de bazen çok iyi olmayabiliyor. E, okul öncesi için de kullanılan bir materyal. Birinci sınıfta önemsiyorum. Neden? Çünkü matematiğe hızlı bir giriş yapmış oluyor. Bunda da seviye seviye kartlarımız var. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü seviye, beşinci seviye ve altıncı seviye. Şöyle bolca kartlarımız var. Şimdi ben size birinci seviyeden bir kart göstereceğim. İçinde bir rakamı olan taşları toplayın. Verilen taşlarla renklerine göre örüntü oluşturun. Kırmızı ve mavi renkli taşların toplamı kaç? Peki bu taşlar nerede, değil mi? Şimdi şuradan göstereyim. İçerisinde şöyle bolca taşlarımız var. Sizler bunları önceden seçip de atabilirsiniz, rastgele de atabilirsiniz. Bunları içerisinden, çok özür dilerim, ortaya atacaksınız ve hep birlikte bunu sınıfta da oynayabilirsiniz. Öğretmenlerim izliyorlarsa çok eğlenceli olacaktır. Kümeler oluşturup oynayabilirsiniz. E, ortaya atıp e, matematikle ilgili yaptırmanız, yapmalarını istediğiniz birçok şeyi yaptırabilirsiniz. Şöyle geleyim. İkinci seviye bir basamaklı sayıları topla. Masadaki en büyük yeşil sayı hangisi? Üçüncü seviye ortaya atılan sayılardan iki basamaklı olanları okuyun. Birçok soru var, böyle örnek veriyorum. Seviye dört, yedi ile sekizin çarpımı.
Seviye dört. Masadaki sayılardan kırmızı ve tek olanları toplayın. Seviye beş. Taşları üç eşit gruba ayırın. dokuz adet taş atmanız gerekiyor ortaya. Taşları dört eşit gruba ayırın. on iki adet taş atmak gerekiyor. Bunun da oynanmış videosu var kanalda. Ee, altıncı seviye. <coughs> Özür dilerim. sekiz, on iki, on altı, yirmi örüntüsünün kuralı nedir? Pardon, üçüncü seviyeymiş bu. altı nerede? Yanlış okudum. altıncı seviye. Evet, şurada masaya konulan dört sayıyı kullanarak en küçük dört basamaklı sayıyı söyleyin. Verilen taşlarla bir kare oluşturun. Ee, bazı sayılar vermiş, rakamlarıyla yazılabilecek en büyük sayıyı yazıp okuyun. Ee, on üçü beş ile çarpın. sekiz yüz yetmiş üç milyon yüz yirmi dört bin sayısını yazın. Sayıları ortaya atıyorsunuz tabii. Bu şekilde içerisinde birçok kart olan ve birinci sınıflarda da düzey bir ve düzey ikide eğlenceli şekilde matematik yaptırabileceğiniz harika bir ürün. E, fiyatları da çok uygun. Peki bu oyunları aldığınızda bu yanda duran ne? Bu yanda duran hediye geliyor. E, yörünge oyunu yine benim çok sevdiğim, çok önemsediğim bir oyun. Yörünge e, çocukların öncelikle e, çok fazla dikkatlerini geliştiren bir oyun. Aynı zamanda da sonsuz döngü sağladığı için e, seslere, harflere, yazımlarda çok kolaylık sağlayan bir oyun. Ağır ve hafif iki tane topu çıkıyor içerisinden. Şimdi burada çok ses olmasın diye yapmayacağım. Topu buraya koyuyorsunuz ve top düşürmeden şöyle, bunun da videosu var. Hızlı bir şekilde yavaş yavaş ilerliyor. Hızlı bir şekilde el göz koordinasyonu, dikkat becerileri, üç boyutlu düşünmeyi destekleme ve sonsuzluk simgesiyle birlikte bu döngüyü öğrenmelerini sağlıyor. Dis- disleksi problemi yaşayanlarda özellikle kullanılan bir materyal. Dikkat eksikliği olanlarda mutlaka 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 almanız gereken bir materyal. Bunları aldığınızda bunu ben hediye gönderiyorum zaten. Şöyle de bir ağır bir hafif topu çıkacak. Materyal gayet dayanıklıdır, sağlamdır. Ee, şöyle. Evet, oyunlar böyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, biraz uzun videolar oluyor ama izlediğinizi bildiğim için kısa tutmuyorum. Detaylı anlatıyorum. Sorunuz olursa yorum yazabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenerek, yorum yazarak, kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Ee, milyonlarca YouTube e, videosunun içerisinde benim sıyrılmam, böyle kaliteli şeylerle sıyrılmam biraz zor olacak ama ben başaracağıma inanıyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.